Başkanım kullanın konuşacak ama gerek yok.
Sayın katılımcılar, kıymetli öğrencilerimiz, Erciyes Üniversitesi Kariyer
E, denetim derslerinde biz denetçiyi üç, üçe ayırırız denetçi türlerini. Bağımsız denetçi, iç denetçi, kamu denetçisi şeklinde. Kamu denetçisine de örnek verirken ilk aklımıza gelen Sayıştay olur. E, fakat tam belki kendileri anlatacaklar. E, sayı olarak tahmin ediyorum Maliye Bakanlığı vergi müfettişleri daha da geçmiş olabilir. En büyük e, kamu denetçim kurumları. E, çok önemli bir meslek, güzel bir meslek, prestijli bir meslek. E, ben derslerde denetçiliği gurmeliğe benzetirim. Yani <laughs> birileri yemeği hazırlar, gurme de onu tadar. Halbuki hazırlayanlar dünya bir emek vardır. Ama o gurmeliğin e, farklıdır onun prestiji. E, buraya kadar zahmet ettikleri için, bilgi birikimlerini paylaşacakları için önce kendilerine teşekkür ediyorum.
Sayıştay arkadaşlar bin sekiz yüz altmış iki yılında kurulmuş, çok köklü, yüz elli beşinci yılını kutlayacağız yirmi dokuz Mayıs'ta. Çok köklü bir kuruluş, gelenekleri olan, e, görenekleri olan, kendine adet refleksleri, davranışları olan bir kuruluş. Bu kamu kurumları için, e, önemli bir unsurdur. E, gelenekçi olmak iyi bir şey değil belki ama gelenekleri olmak iyi bir şeydir. Sayıştay gelenekleri olan ama gelenekçi olmayan bir kurumdur. Tarihi bir e, perspektifinin, e, background'unun olması bu açıdan kurumumuza büyük bir e, saygınlık kazandırmakta. Sayıştay ikinci husus, e, anayasal bir kuruluştur arkadaşlar. Anayasada bütün e, yirmi dört anayasasından sonra bütün anayasalarda zaman zaman yürütmenin içerisinde, zaman zaman da yargının içerisinde yer almış anayasal bir kuruluştur. Anayasal olarak Sayıştay'a verilmiş bir takım görevler vardır. Bunlar da biraz sonra bahsedeceğim. Anayasal kuruluş olmanın avantajı şudur. Kanunlarla, yönetmeliklerle Sayıştay mesleğiyle ilgili kurumsal olarak ve meslek olarak, kişi olarak e, inisiyatifte bulunma, e, orayla oynama, yapısını bozma imkanınız yok. Niye? Anayasayı değiştirmeniz lazım. Anayasa değişikliği de e, oldukça e, zor bir görevdir. Anayasada yer almanın şunu da var. E, Sayıştay meslek mensuplarının anayasal hakları da korunmuş oluyor. Daha doğrusu hakları anayasa kabilinden anayasayla korunmuş oluyor. Bu da kanunlarla ya da ikinci düzenlemelerle e, Sayıştay meslek mensuplarının gerek özlük haklarıyla ilgili gerekse diğer sosyal haklarıyla ilgili ne yapamıyorsunuz? E, kolay kolay siyasi iktidarlar e, adım atamıyorlar. Diğer bir husus, Sayıştay uluslararası arenada karşılık bulan bir kurumdur. Bu da önemli. Ee, Dünya Sayıştaylar Birliği var. O E C D ülkelerinin Sayıştaylar Birliği var. Avrupa Sayıştaylar Birliği var. Birçok Sayıştaylar Birliği var. Türkiye, Türk Sayıştayı bütün bu Sayıştaylar Birliği'ne üye ülkedir. Ee, Mayıs ayından itibaren biz Avrupa Sayıştaylar Birliği'nin de başkanlığını devralacağız. üç yıl boyunca Türk Sayıştayı Avrupa Sayıştaylar Birliği'nin başkanı olacak. İstanbul'da kongresi yapılacak önümüzdeki hafta. Ee, Sayıştay üç yıl boyunca e, yönetim kurulu başkanlığını yürütecek. Bunun ne anlamı var? Bunun şu anlamı var. Sayıştay ile ilgili bir düzenleme yapıldığı zaman uluslararası arenada karşılığı ne? Avrupa Sayıştaylar Birliği, e, Uluslararası Sayıştaylar Birliği hangi standartlara göre hareket ediyorsa Türk Sayıştayı da bu standartlara göre hareket eder. Dolayısıyla Sayıştay'ın e, bu standartların tanımış olduğu denetim dersi görüyorsanız bunlar anlatılıyordur. E, sayı standartların, denetim standartlarını tanı, sağlamış olduğu bir takım imkanlar vardır. Bunlar nedir? Sayıştayların bağımsızlığıdır. Bağımsızlık dediğiniz zaman nedir bu bağımsızlık? Hem siyasi açıdan, siyasi otoritenin baskısı altında olmama bağımsızlığı var. Hem kurumsal açısından herhangi bir yerden denetim ve yargılama faaliyetlerinize ilişkin emir ve talimat almama bağımsızlığınız var. Ayrıca bir de meslek mensuplarının herhangi bir kurumdan, herhangi bir amirden direktif almama gibi bir bağımsızlığa. Şimdi genç arkadaşımız burada denetçidir. Ben başkan yardımcısıyım. yirmi beş yıldır Sayıştay'dayım. Meslekten yetişmeyim. Denetçilikten yetişmeyim. Başkan yardımcısı olarak arkadaşa Kar, e, Erciyes Üniversitesi'nin denetimini verebilirim. Ama şunu diyemem. Erciyes Üniversitesi'nde şu şu konuları bulgu konusu edeceksin, şu şu konularda bulgu konusu etmeyeceksin, raporundan çıkaracaksın diye bir direktifte bulunmayız. Tamamen onun hür iradesi, mesleki bilgi birikimi, tecrübesi ve inisiyatifinde kalmış bir olaydır. Böyle de bir karşılığı oluyor. Bağımsızlık teminatı vardır.
Uluslararası standartların sağlamış olduğu bir şey vardır. Bundan sanırım dört yıl önce yüz üç tane milletvekilinin vermiş olduğu bir kanun teklifi vardı mecliste. Ee, güçlü bir şey olmasına rağmen gerek e, ulusal düzeyde gerekse uluslararası düzeyde gelen baskılar neticesinde e, şey görmemiştir. Meclisten geçmemiştir kanun. Bu derece güçlü bir kurumsal e, yapısı vardır Sayıştay'ın. Ayrıca bunun dışında bir husus daha e, vurgulayacağım. Giderek özellikle bin dokuz yüz yetmişlerden sonra e, denetçilik bir meslek haline gelmiştir. Daha önceleri denetçilik, müfettişlik, muhakkiklik gibi e, inceleme elemanı, denetim elemanı gibi tabirler birbirleriyle iç içe girmiş, karıştırılmış vaziyetteydi. Ancak bu standartların gelişmesi sonucu denetçilik bağımsız, müstakil bir meslek haline gelmiştir. Müfettişlikten farklıdır denetçilik. Müfettiş gider bir konuyu, spesifik bir konuyu inceler, araştırır, raporunu, raporunu kendisini teftiş için görevlendirdiği makama sunar. Ve şahsi bir görüşü vardır. Görüşün standardı da yoktur. Denetçilik öyle değildir. Denetçilik sizi kim görevlendirirse görevlendirsin, genel bir konuyu, genel bir uygulamayı inceler, denetler, sonucunda bir rapor hazırlarsınız, raporu kamuoyuna sunarsınız. Sahibi farklıdır. Müfettişlik bir kişinin nam hesabını hareket ederken, denetçilik, kamu denetçiliği Türkiye Büyük Millet Meclisi adına, bu anayasal bir kuruluş olmasının da gereği Türkiye Büyük Millet Meclisi adına, kamu adına ne yapıyorsunuz? Bir kurumun gelir gider ve mallarını denetliyor. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Türkiye milleti adına raporlayıp sunuyorsunuz. Anayasal kuruluş olmasının bir yönü de bu işte. Anayasal kuruluş olmasının avantajı, anayasa sizi görevlendiriyor. Diyor ki genel uygunluk bildirimini vereceksin. Genel uygunluk bildiriminin ne olduğunu biliyorsunuzdur. Başka ne diyor? Genel yönetim kapsamındaki tüm kamu idarelerinin gelirlerini, giderlerini ve mallarını denetleyeceksin diyor. Bununla ilgili raporlar da Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacaksın. Üçüncü bir görev daha veriyor Sayıştay'a. Diyor ki Sayıştay denetlemiş olduğu kurumlardaki mali işlemleri hukuki olarak sonuçlandıracak, kesin hüküm niteliğinde, yargısal nitelikte bir karar alacak. Sorumlulardan kamu zarara uğratılmışsa tazmini yönünde karar verecektir diye anayasal olarak üç tane ana başlık altında da görevler sunmuş.
Bu sene itibariyle Sayıştay Denetçi Yardımcısı adaylığı yönetmeliği değişti ve Ö S Y M sınavı, e, K P S S sınavı işin içerisine girdi. Daha öncesinde Sayıştay test olan eleme sınavı, klasik sınav ve mülakatla eleman alırken bu zincire bir de K P S S'yi eklediler. Dediler ki P kırk sekizden, e, belli bir puan alıp da eleme sınavına girmeye hak kazanacaksınız. Ancak, e, P kırk sekizden kaç puan istediği henüz belli değil Sayıştay'ın. Bu sınav ilanıyla birlikte belli olacak. E, test sınavında kırk beş kişi için iki yüz yirmi beş kişi test sınavını geçip yazılı sınava girecek. Yazılı sınavdan da yüz otuz beş kişi geçip kırk beş kişi için mülakata girecek. Bu şekilde bir durum var. Sayıştay Denetçi Yardımcısı adaylığını, sınavını kazandıktan sonra adaylık olarak kuruma giriyorsunuz. Yani mülakattan da sonra adaylık eğitimi süresi en az bir yıl, en çok iki yıldır diyor. Ee, bu sürenin sonunda olumlu sicil alan denetçi yardımcılığa atanır. Yardımcılık da yine en az bir yıl, en çok iki yıl. Yani bu şu demek oluyor aslında, biz bunu şöyle değerlendiriyoruz. İlk sene adaysınız, ikinci sene yardımcısınız. İkinci senenin sonunda yapılan yeterlilik sınavıyla birlikte denetçi olarak atanıyorsunuz.
Sahne arkası.